Brookhaven'a yeni gelen güncellemeyi inceliyorum. O zaman hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar, oyuna ilk başladığımızda yanımızda bir şey yazıyor ya. İngilizce yazıyor ama ben İngilizceyi biraz biliyorum yani. O yüzden o yazıları okuyorum ya da çevirimden bilmediklerimi böyle çeviriyorum. Yani başlayalım. Ben buraya doğru gittim ama yani buralar beni daha çok rahat ettiriyor. Evet arkadaşlar, o zaman hadi yeni gelen güncellemeyle gelen her şeyi size göstereyim. Arkadaşlar. İlk öncelikle silahlardan başlayalım. Arkadaşlar, silahlara geliyorsunuz. Burada böyle bir şey var. Ona basıyorsunuz ve böyle bir sürü renk geliyor. İstediğiniz gibi oluyor. Böyle var. Buz rengi var. Ama arkadaşlar en çok yani ben bunu merak etmedim de Gamze merak etmişti dün Nisa'nın videosunu izlerken beraber. Çok merak etmişti. O zaman hadi bakalım. Şöyle. Arkadaşlar, benim buradan favori rengim şu olacaktı. Bir dakika, bu mu? Bu olabilir arkadaşlar ama hepsi birbirinden çok güzel gerçekten. Baksanıza arkadaşlar. Mük diyorum, başka bir şey demiyorum. Mükemmel çünkü. Arkadaşlar, Brookhaven bunların en iyi detayına kadar düşünmüş. Yani bize de oyunu bol bol oynamak kalır yani. O kadar güzel şeyler var ki. Yıldız. Yıldızlara bayılırım arkadaşlar. Burada da çok güzel şeyler var arkadaşlar. Pembe, mor. Ama benim favori renklerim yani pudra renkleri. O yüzden mora da bayılıyorum. O zaman arkadaşlar bir tane de şey yazıyordu. Şunları kaldırayım. Bir ev diyordu. Ne evi bilmiyorum. Bir tane ev diyordu arkadaşlar. Ne evi olduğunu bilmiyorum ama yani bize göre değilmiş. Premiumlar mı ne? Yıldızlar içinmiş ev. Ben evi göremedim yani. Nerede olduğunu bilmiyorum o kadar. O zaman arkadaşlar ben evin nerede olduğunu şimdi bakıp geliyorum. Bekleyin siz. Arkadaşlar, ben o evi gösteremeyeceğim galiba. Nerede olduğunu. Yani bir şekilde ben buldum ama biraz zor oldu. Şuradaymış arkadaşlar. Tam buradaymış arkadaşlar. Ev çok güzel ama ben size gösteremiyorum. Çünkü bir de şeymiş. Estat eviymiş. Ben de bazı diğer YouTuber'lardan öğrendim ama videolarını izlemedim tabii ki.
Çalmadım. Arkadaşlar ben göremiyorum yani. Burada olduğunda bir şeyden buldum. Arkadaşlar kimse de şey yapmıyor ya. Bir gösterseler çok iyi olacak. O zaman arkadaşlar ben çok zaman kaybetmek istemiyorum. Direkt o zaman yani ben hem size avatar videosu çekecektim. Yani direkt onu çekeyim bence. Hem o silahları görmüş oldunuz. Çok kişi silahlara bakmamış. O zaman ben de size güzel bir avatar yapayım arkadaşlar. Bu avatarın bir kalsın. Şuraya yazıyorum. Şuraya üst yazayım. Arkadaşlar. Bu neymiş? Direkt dikkatimi bu çekti. Çilekli pembe. Çok güzelmiş. Arkadaşlar benim üstüm bu olsun şimdi. Bir pembe yapayım. Şu olur mu altım? Olmaz değil mi arkadaşlar? Ben o zaman buraya pembe yazıp geleyim. Evet arkadaşlar ben pembe yazdım geldim. Yani bayağı güzel şeyler çıktı. Videoyu açana kadar birkaç tanesini deneyeyim dedim ama denemedim sizin için. Şu etek pek güzel değilmiş. Bu ne? Bu güzel değil. Çok koyulu ya. Arkadaşlar işte bu çok iyi. İsterseniz arkadaşlar direkt üstüme de pembe yazıp güzel pembe inekli bir kombin yapayım. O zaman bekleyin, kombinimi yapıp geleyim. Evet arkadaşlar ben pembe yazdım. Acaba çıkacak mı? Hiç şey değilim. Endişeliyim. Umarım çıkar yani. Lütfen çıksın. Lütfen çıksın ya. Çıkmazsa üzülürüm. Arkadaşlar oyunda da hep böyle şunları almak için eskiden hep kod yazıyordum. Benim bir tane eskiden arkadaşım vardı. Hep bu kıyafetle gelirdi. Ben premium'um, ben bunu başka bir hesaptan alıyorum derdi. Hatta arkadaşlar o zamanlar şurada bir ev yapmıştı. Şurada bir pembeli ev var ya. Tam o evlerin ortasında, yani tam şurada hatırlıyorum, ben daha 7 yaşındaydım. Burada tam olarak demiştik ya, böyle duruyordu burada. Aynı pozisyon arkadaşlar. Diyordu ki bana burada ben bunları bir paralı uygulamadan yaptım diyordu. Ben de o günden sonra o kıyafeti çok beğenmiştim. Ama paralı olduğunu da biliyordum yani. O yüzden parasız bir şekilde halletmek istiyordum. Ama hiç kimse de parasız bir şekilde halledildiğini bilmiyordu tabii. O bir şekilden bulmuş. Çok kişi de onu giyiyordu. Ben de çok istemiştim o zamanlar tabii ki. Yani böyle bir anım var.
Yani biraz da böyle yorucu oluyor. Arkadaşlar eskiden şunu giyerdim hep. Bence bu çok iyi oldu arkadaşlar. Çünkü çok eskiden kalma bir üst üstümdeki. Alt değil. Üstümdeki çok eskiden kalma bir üst. Ve ne oldu? Çok eskiden kalma bir üst. O yüzden bence uzun zamandır da giymiyorum. Ay, biraz uzanayım. Bu mu arkadaşlar? Yoksa bu mu? Bence bu arkadaşlar. Hem yırtık modaymış. Herkes giyiyor. Ben mi giymeyeceğim? O zaman hemen şuradan şey giyeyim. Şunu. Bu neymiş? Ay, telefon düştü. Hemencecik. Buraya geldim arkadaşlar. Buradan da böyle bir taç alsam güzel olur ama. Çok da güzeller arkadaşlar ama üstüme giyince kötü gözüküyor. Bak bu da çok eskiden kalma bir toka. Neyse arkadaşlar, o zaman ben de buraya bir ne yazsam? Star yazayım bence arkadaşlar. Ya da Face yazayım. Mantıklı fa. Evet arkadaşlar, yazdım. Bayağı güzel bir şeyler çıktı. Yani ben bunu bir de çok seviyordum. Hızlıca şuraya bakalım. Bu arada arkadaki seslerden dolayı özür dilerim. Arkadaşlar keşke yüz bana göre olsa. Çok severdim. Şu güzelmiş. Arkadaşlar bunları da alabilirsiniz yani. Ben çok uzun zamandır bunları, yani çok uzun zaman önce değil de biraz zaman önce bunlardan alabilirsiniz böyle. Nasıl isterseniz, çok güzeller. Burada bir de köpek kafası vardı arkadaşlar. Bak şurada arkadaşlar. Ben Nisa ile o videomda bunu almıştım. Bence güzel, siz de alabilirsiniz. Hatta benim şurada bir tane şeyim var. Şurada bakın dog yazıyor. Sizin için onu birazdan giyebilirim. Yani video sonunda. Arkadaşlar 75 aboneydik yani. Ben size 76'da bir sözüm vardı. Söz dediğim şey. Diyordum ki 75 abonede size şey vereceğim diyordum. İsmi neydi?
Bir tane arkadaşımın avatarlarını puanlama gibi bir videoydu. Arkadaşlar ben onu 75'ten yukarı yazdım. Ama klavye değiştirmiş. Böyle bazen yazarsınız ya. Böyle yapıyor yazarsınız sonra R ekler ya. Öyle onun gibi yapıyor. Benim de klavyem hiç beni doğru anlamıyor. İlla ki yorumlarda böyle yorumu yazıyorum, çıkıyorum ama yorumu silmeden geri geliyorum oluyor. Yani arkadaşlar disco varmış burada, biraz disco'ya katılalım. Aa, disco bitti mi? Bitmemiş. Bitmiş. Atlamam lazım. Koştum atladım. O zaman arkadaşlar size bir tane gitar çalayım. Kızın üstü güzelmiş. Anam bu. Şuradan size bir gitar çalayım bari. Boş durmayın. Biraz sıkıcı geldi ya. O zaman bir havuza gidelim. Havuzdan kayayım. Şuradan zıplayınca çok güzel his veriyordu da. Olmadı. O zaman biraz da trambolinden... Ay bu neymiş? Trambolinden zıplayalım. Zıp zıp. Oo yeah. Arkadaşlar biraz şöyle havalar. Bence bayağı güzel arkadaşlar. Yani bayılıyorum bu Brookhaven'ın böyle özelliklerine. Arkadaşlar böyle yatıyorsunuz. Asıl şahane şimdi. Arkadaşlar. Yani bu nedir? Ne oldu bana? Ben niye buradayım? Ne ara gittim? Köpek balıkları nerede? Aa, kayboldum. Kayboldum. Ne yapacağım ben? At gel. At gelmiyor. Reset atayım ya. Hiç uğraşmadan reset atacağım. Arkadaşlar karakter dondu galiba. Heh. Hadi. Açıldı sonunda. Arkadaşlar yani 11 12 dakika 4 saniye falan olmuş. Ne alaka? Yani videomuz bu kadardı arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. 75 aboneye tekrar ulaşmak istiyorum. Bayağı çabalıyorum.
Ama çok da linç yiyorum yani. Sevilmiyorum o kadar. Ama yani bütün YouTuber'ların hikayesi böyle. Yani ben de alışmam lazım tabii. Bütün YouTuber'lar videolara böyle başladı. Ama yani ben biraz daha hızlı olsam, yani ben o kadar emek veriyorum. Hatta benim dünyadaki en büyük hayalim YouTuber olup 1K falan olmakta. 1K'dan sonra salıyorum. Abonenizi çekebilirsiniz ama 1K'dan sonra yani 1K olmak istiyorum çok. Çok istiyorum 1K olmak. Arkadaşlar şu arabalar sizde olsaydı ne yapardınız? Ben hep bu arabalardan istemişimdir oyunda. Böyle arkasına ateş atıyor ya. Bir de arkadaşlar ben Brookhaven'da yani çok istedim. Mr. Brookhaven bunu duyuyorsa lütfen gerçekleştirsin. Ya hem Roblox yani çok kapanıyor, çok açılıyor. Daha önce de yani bayağı 6-7 yıldır oynuyorum oyunu. Hiç de sıkıntı yoktu bana göre yani. Neyse arkadaşlar çok uzattık lafı. Videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.